Arkadaşlar akşam kar yağacak dedim. Sabah güneş vurdu. Gece yıldızlar çıktı. Bakın. Akşam öyle bir hava vardı. Gerçekten kar yağacak gibiydi. Bakın deniz masmavi şimdi. Ne kar <laughs> ne bir şey. Yaz geldi yine. Sizlere güzel bir havadan, mavi bir Karadeniz'den kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizde havalar böyle. Sizde havalar nasıl? Sizin memleketlerde. Bizim memlekette yine güneş doğdu. İnşallah ileri önümüzdeki mevsimlerde kuraklar olmaz. Böyle gidiyoruz. Anneme gidelim. Ayşe annem yaz geldi mi? Aman yaz diyorum. Kış geldi mi Trabzon'daki evine göç ediyor. Kaloriferini yakamıyor kendi başına. Yakan buluyor, yaktırıyor. Ondan da bir şey alamıyor yani. Bir gün geliyor, ikinci günü geç geliyor. Trabzon'daki evi doğalgaz olduğu için oraya göç etti. Bakın çok güzel bir mavi. Gökyüzüyle deniz birleşti. Harika. Dün gri ve kara bulutlar vardı. Bugün böyle. Biraz daha aşağı eğdiğimde kameramı yeşillikler. Biraz yukarı kaldırdığımda mavi. Bakın. Ee, Karadeniz güzellikleri bunlar. Daha önümüzde bahar var, yaz var, yeşillikler gelecek arkadaşlar.
Neyse anneme devam edeyim. Biraz annemle sohbet edelim. Belki gelinime çıkarım. Ablası geldi, hoş geldine çıkarım. Evde iseler tabii ki. Hiçbir şeyin eksikliği çekilmiyor arkadaşlar, bakın. Şu beyaz evin ardında bizim evimiz. Bu Ayşe annemin. Buradan eve geçerken onu burada pencerenin önünde sohbet ediyorum ondan geçerken. Ama kışın burada yok. Trabzon'da dediğim gibi bu pencere boş olunca insan bir hoş oluyor. Arıyorum onu yani. Ayşe anne çabuk gel. O pencerenin önündeki sohbetini, beyaz saçlarını arıyorum. Çabuk buraya gel. Hatun. Sürücü adayları. Dediğim gibi şurası İmam Hatip Lisesi. Kardeşim. Hiç pas vermedi bana. Gidiyor. <laughs> Hiç pas vermedi bana bu kardeşim. Galiba tanımadı beni. Önümden geçen beyaz taksi oydu. Beyaz araba. Neyse arkasından gideyim bakayım. Ablası olarak ona biraz kızayım. Neden bana pas vermedi? <laughs> Belki de o değildi. Yeğenlerim de alıp gidebilir arabayı. Burada araba. Yakaladım onu.
Oradan gelirken bana hiç pas vermedin.
Nereden?
Önümden geçtin, korna çalma.
Görmedim ya.
Kızdım sana. Evet arkadaşlar, anneme geldik. Yemeklerimizi yedik. Sohbetimizi yaptık. Namazlarımızı kıldık. Kur'an okudum. Annem sürdü. Ben okudum. Ya ne okuduk anne? Yasin'i okudum.
Tebareki, Amde'yi.
Tebarike'yi okuduk. Evet, Amme'yi okuduk. Dualarımızı yaptık. Allah kabul etsin hepinize. Hayırlı kandiller arkadaşlar. Hepinizin kandili mübarek olsun. Anne sen de ister misin arkadaşların kandillerini?
Herkesin kandilini kutluyorum. Sevi, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. İyi olmalarını diliyorum.
Amin inşallah.
Nice kandillere.
Al. Amin. Allah herkesin duasını kabul etsin. Anne bu zeytini ne zaman yaptırdın?
O yapılmış geldi bize.
Kimden geldi, kim yaptı?
Hediye yolladılar.
Adana'dan. Nereden?
Pınar.
Hı hı. Ne yiyeceksin oğlum?
Ne istiyorsun? He?
Portakal yiyen yer misin?
Bak teyze ne diyor sana? Ne istiyor? Ay, al Kur'an'ın ağzını şey.
Mısır patlattılar. Arkadaşlar ee, kuymak yaptı kız kardeşim. Unuttum size çekmeyi. Ya da Kur'an mı okurduk o sırada?
Hı hı.
Yiyor mu mısır? Yiyor musun oğlum mısır?
Biraz bana birazcık.
Helva kavursak karşı komşulara da dağıtırdık ama.
Kavrardım, unun var, şeker var.
Şey diyor ya, unun var mı? Var var, şeker helva yapsana, helva yapsana.
Hayır.
Ne var ağzında, verme şuna bir şey. Hayır sen yeme.
Bilmiyorum. Teyze kızıyor bize. No diyor, verme diyor.
No no.
Memenim, al.
Memeyi ver.
Buyur evladım. Al. Memeni alabilirsin. Tabii.
Hayır Ege, korkuyoruz oğlum. Boğazında kalır.
Teyze kızıyor bize.
Anne yiyebiliyor mu?
Vermiyorum, vermiyorum.
Yiyemezmişsin. Bak öksürüyorsun, korkuyorum Ege.
Hayır.
<laughs> Hangi dilden konuşuyorsun Ege?
Çal teyzenin kapısını.
Hayır, rahatsız etme teyzeyi oğlum.
Boşa yiyor da.
Hayır. Teyzeyi rahatsız etme.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Her şeyine evet diyoruz.
Evet.
Her şeyine evet.
Tabii. Dayı geliyor bak git. Dayın geliyor kapıyı çalıyor git.
Hayır, onu almadan gitmiyor bak.
Aha. Korkar mı vermiyor oğlum? Elin emanetisin bir şey. Bir şey olursa.
Boğazında kalır.
Hı.
Tamam, tamam işte onu al ve git.
Aferin. Git şimdi annene.
<laughs> Bak gitmeye. Gitmiyor.
Ha, kapı koluna ya uzanıyor da açıyor.
Yanımızda kalmaya karar verdi. Ayağında çorap yok.
Hayır Ege.
Çoraplarını giy de.
Git çoraplarını giyer misin oğlum? Hı. Anne git sana çoraplarını giy. Aferin vur başında. Aferin git. Git, git sana anne çoraplarını da gel. Başını vur gel öpeyim başını. Gel. Gel. Ah, teyze kızıyor bana.
Ben kızıyorum ama. Ege gözüme bak. Hmm.
Arılar nasıl yapıyor Ege?
Bak bak şimdi nasıl masumlaşıyor bak. Hmm.
Ege arılar nasıl yapıyor? Hı? Yaptım.
Hmm, yaptım da çekindi.
Arılar nasıl yapıyor oğlum? Arılar nasıl yapıyor sana gözlerini nasıl yapıyor arılar? Yap sen de, sen de yap annesi. Hı?
<laughs> Korktu benden, kızdım ya ona.
Bizim
Gözüme bak dedim. Gözümü şöyle.
ben yapar, Ertuğrul'a yapardım da korkardı da.
Evet, korkma.
Ya eskiden ufak
Annem. Şimdi teyze. Sen teyze yer.
Oğlum nasıl yapıyor? Arılar nasıl yapıyor?
Saat ona geliyor.
<laughs> Gel.
Ben kalkıp gitsem. Çay da var anne. Çay vereyim mi sana?
İlacımı içeceğim.
Ama ondan da fazla yeme şeker mısırda. Az önce de kuymak yedik. O mısır unu, bu mısır şekerin yükselir. Şekerim. Şekerin yükselir, şekerim.
Şekeri akşam hasta oldu.
Seni çekiyorum bak, mısır yiyorsun. Gel. Egecik. Evet işte böyle arkadaşlar. Hemen zaman geçiyor.
Bu hafta da çok erken geldi.
Evet, yarın cuma. Günler çabuk geçiyor.
Deden derdi ki ömrümüz bitiyor.
Evet, dedem demesine gerek, gerçekten ömür bitiyor. Ömür gelip geçiyor. Allah sağlıklı ömürler versin.
Amin.
Gel gel. Hani sen?
Gene, gene açtı herhalde.
Ege.
Oğlum açma gel annesi.
Hani sen? Kucağına çıkacak.
Halliydi gene.
Öyle yapınca utanıyor, utanıyor.
Yes, bak onu şimdi.
Ege kocaman olmuş. Hadi uyu.
Ege yok. Teyzesi Ege yok.
Burada.
Ege yok.
Burada.
Aşağı mı ineceksin oğlum? Hı?
Evet arkadaşlar, biz annemle oturmaya devam edelim.
Dur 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 gel.
Sizlere hayırlı kandiller, hayırlı geceler. Sağlıcakla kalın inşallah. Anne,
Hayırlı kandilleriniz olsun. İyi akşamlar.
kız, bacım sen?
Bak.
Herkesin kandili mübarek olsun. Bütün herkese selamlar.
Aleykümselam. Bak
Ablamın sayfasını takip etmeyi, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Selamlar.
bizden de hepimizden, kız kardeşimden, annemden, benden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler.
Ne? Annen kızıyor.
Sağlıcakla kalın arkadaşlarım.
Mehmet çağırdı Elif'e.
Can dostlar.